Ben ne yapayım?
Tamir et.
Nasıl kırdın?
Duvara fırlattım.
Niye fırlattın evladım? Gerizekalı mısın sen?
İçimden geldi.
Tamiri daha pahalıya gelir.
Ya dede taksana lütfen.
Anana git evladım, anana. Ne laf anlamaz şeysin sen öyle. Kaç yaşına geldin? Beynin gelişmiyor mu oğlum senin?
Ya ne diyorsun baba Allah aşkına ya? Yani taksan ne olur? Sabahtan beri gazete okuyorsun. Mutfakta yemek yapıyorum. Zaten günde birkaç saat görüyorsun. Getir çocuğum ben takayım. Getir.
Getir lan, getir.
Baba lağlı lulu konuşma şu çocukla. Bak sonra o da öyle konuşuyor.
Allah.
Hı, gördün mü işte?
Ulan kaç parçaya böldün adamı. Kapıya bak, kapıya. Ona da mı ben bakayım? Nihat tekrar mı başladı diyorsunuz?
Olabilir. Yani biz konuşturmaya çalıştık ama hiçbir şey anlatmadı.
Bana niye geldiniz?
Yani aramızda onu en iyi tanıyan sizsiniz abi. Hem yıllar vermişsiniz onu yakalamak için.
Belki de başka biridir. Kopya cinayetler işliyordur.
Olabilir. Yani böyle olması da mümkün ama siz yakaladığınızda bile cinayetleri neden işlediğini anlatmamış. Eğer şimdi konuşturabilirsek bugünün cinayetlerini aydınlatmada da yararı olur diyoruz. Sağ olun, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Damadım subaydı. Bana dünyanın en güzel hediyesini bıraktı. Torunumu. Sonra bir trafik kazasında şehit oldu. Yaşlandım ben Behzat, yaşlandım. Artık varım yoğum, torunum ve kızım. Artık onlar benim her şeyim.
Dede.
Bir git oğlum, şurada bir şey konuşuyoruz be, görmüyor musun? Kuyruğumdan da ayrılmaz torun işte.
Allah bağışlasın. Gelmem diyorsunuz yani abi.
Yo, geleceğim, niye gelmeyeyim?
Yani damadım, kızım, torun filan deyince abi.
Ya ben derim, siz aldırmayın. Bu Nihat'ın cinayetleri beni çok yordu. Evet.
Onu yakalayıncaya kadar altı kişiyi öldürdü. Sonra da emekliye ayrıldım.
He. İş tabii yordu.
Yo yo, trafik kazası geçirdim, birkaç ay yattım. Sonra da gitmek istemedim. Herhalde yatmaya alışıyorum zannettim.
Evet abi. Ne zaman gidiyoruz?
Bir şartım var. Olayı çözünceye kadar ekibin yönetimi bende olacak.
Abi <laughs> yasal olarak mümkün.
Lan yasasını. Sanki çok yasal işlerle uğraşıyormuşsunuz gibi.
Ya tamam abi işte sen bir gel adamı gör de. Bakarız.
Ha. E, araba burada, hadi gidelim hadi.
Şimdi mi? Şimdi olmaz. Siz gidin, ben onda gelirim.
Niye onda abi?
Maçım var maçım. İzler izlemez geleceğim.